Bir yerlerde bir şeyler oluyor. Ve biliyorum. Mass Effect çıkacaktı. Aslılar yogaya gidecekti. Gittiler mi ki? Bilgisayar var mı? Bir şeyler oluyor bir yerlerde biliyorum. İnternet. İyiyim. Ya gerçekten. FOMO nedir? Fear of missing out. Olan biteni kaçırma korkusu. Kelime iki bin on üçte Oxford Sözlüğe, iki bin on beşte ise bize girdi. Böylece ne olduk? FOMOseksüel. Sen çalışıyor musun canım bu esprilere? Yoksa öyle bir anda mı geliyor? Her an bir yerlerde bir şeyler oluyor ve bu sende bir korku, bir endişe yaratıyor. Daha önce de her an her yerde bir şeyler oluyordu. Neden şimdi korkuyorsun? Çünkü daha önce bu kadar bilme şansın yoktu. Snapchat'in yok mu? Instagram'ın? Vallahi her şey şu an oldu. Lusu. Peki kimlerde görülür? İnternet kullanan hemen herkeste. Sende işte. Nedir bitse de Twitter'a baksam. Sana diyorum Alper, Twitter'da yeni bir şey yok. <laughs> Eski sevgilin de şu an başkasıyla. Film izliyor canım. Sorry. Ece, hoş. Ekin Face'ten laf çakmış sana. İnternetten laf sokma da en bayıldığım ha. Bizde sosyal medya demek laf sokmak demek. Ben onları yarı yolda bırakmadım. Onlar müsait bir yerde indiler. Bana öyle bakma. Sen de bir gün inip gideceksin. Minibüste bunları görünce çok varoş. Sen bunları Facebook'ta yapınca ha, sen sonuna Cemal Süreyya yazıyorsun. Okey. Arzu, Yonca'dan uyarı aldın. Yonca mı? Siber alem falan da var mı listende? seksen bin altı yüz otuz. E sen de ekmeğinin derdindesin. LinkedIn var bak. Kravatlı Facebook. Onu da dene. Hepsini dene. Her şeyi dene. Bütün kızlara yürü. Y- sen de yürü. Hepiniz yürüyün. Nefessiz kalmaya bile telefonsuz kalmaktan daha uzun süre dayanabildiğimiz günümüzde ki bunun adı da nomofobi, her şey FOMO'muzu harekete geçirebilir. Siz ofiste geç saatlere kadar çalışırken mesai arkadaşlarınızın bowling'e gitmesi, bayram ziyaretine gittiğinizde sınıftakilerin Erasmus'lularla partilemesi, eski sevgililerinizin toplanıp Big Bang yapması. Bu ne be? Pampa'nızın Supersonic isimli alternatif D J Welcome on Board Fuck Off iki bin on beş konserine gitmesi, mahallenin toplanıp Taksim'de kaçış oyununa akması. Biliyor musun sen kaçış oyununu? FOMO sadece bu haberleri kaçırma korkusu mu? Dünyadaki gelişmeler, savaş, siyaset, ekonomi, bunları kaçırma korkusu FOMO değil mi? Ha, burada önemli olan yön. Senin çevren ve bunun batısındaki olaylar. İşte buralar benim çevrem ya da batım. Şu taraflardaysa böyle <laughs> ananı boş ver ya. Yani ortamlarda da duyarlıyım dersin. Kim bilecek canım. Nasıl kurtulacaksın? Telefonu titreşime alıyorsun. Uçak moduna geçiyorsun. Sonra o telefonu öyle oturuyorsun. Hayatının keyfini çıkarıyorsun. FOMO o oyun işte ya. Küçük bir nokta olarak başlıyorsun. Aa, şu bildirimi de kapayım. Yeni bir geyik çıkmış. E onu da yutayım. Hepsini yiyeyim, büyüyeyim, büyüyeyim. Sonuç? Sonuç şu. Sen kendine yetmiyorsun. Hiç kimse sana yetmiyor. Birini bitirmeden aklın öteki yolculukta.
Yanımda olduğun zaman her zamankinden daha yalnızım. Oğlum bu FOMO değil ki. FODA bu. Fear of the Dark. Nasıl espri?
Güzel espri.